İsmail Kartal pek çok doğru şey yapmıştır. Sakinliğiyle kazandırmıştır. İrfan Can, Oosterwolde gibi oyuncuları yukarı çıkarmıştır ama Fenerbahçe teknik direktörlüğünün keskin virajı fazladır. Başka maharetler gerekmektedir. Maçtan sonra söylediği sözler, kuramadığı cümleler, veremediği mesajlardan sonra daha neyi anlamak gerekir? Tarihin en iyi kadrolarından biri önüne serilmiş bir teknik adam. Bek özellikli olmayan oyuncuları merkezde konumlandırarak bir kez bile üçlü oynayacağı bir B planı geliştirmemiştir. Batshuayi, Dzeko'yu birlikte değerlendirip İrfan'ı baklava onu yapacak bir düzen hayal dahi etmemiştir. Rotasyon kelimesini yanlış kullanarak Pendik maçında Fred'i kaybedip Olympiakos maçında aynı değerli oyuncuyu oynatmamıştır. Sezonun boyunu iyi hesap edemediği için oyunculara patır patır sakatlanmıştır. Heyetindeki birimlerin aksaklıkları artık herkesçe malum. Ya İsmail Yüksek Sırbistan'a niye gitti? Gittiği yerdeki adamın siciline vakıf mısınız? O zaman buradaki doktor işin sonu şuraya çıkıyor galiba. Fenerbahçe'nin bileni yok.